Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu, bu ne çıldırtan.
Hesap mı vereceğiz? Güvenen, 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 güven, güvenen gelsin kendine güvenen, güvenen, güvenen.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
お前はもう死んでいる。何？
Hazır mıyız? Hazırız. Şimdi. Hadi. Gece gibi gönlüm aydınlanır bir gün. Dan be adam.
Brawl Stars karakterleri efekt verdim kendime part bir.
Katıyordu bana babasal bir derdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim. Ama sakin kalamam ya da sabit duramam. Konuşurum kaba saba para saati. Suratımda kaba sakal bana sanki deli misin gibi bakıyorsunuz ama zaten deliyim. Skin karasalı bana sahil. Kasabası gerek asıl gaza Kawasaki. En dipten.
Merak ettim, size ne çıktı?
Şunları aşk edeyim. Şunları da aşk edeyim.
Ulan Enos herkese ok atarsın, bana bok atar. Yarısılık yapma.
Arap Star.
دمعك ما جاب عيني، دمعك ما جاب، دمعك ما جاب ومكتوبك في الصوب عذاب. دمعك ما جاب يا عيني، دمعك ما جاب، دمعك ما جاب ومكتوبك في الصوب عذاب يا عيني.